Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben aslında gerçekten bu videoyu çekmeyecektim. Bu süreci sizinle paylaşmış biri olarak bana doğal olarak binlerce mesaj attınız. Merak ediyoruz. En azından hani sonucunu gerçekten nasıl geçti, ne söylersin, yoluna nasıl devam edeceksin, puanın yeterli mi vesaire diye seksen üzeri dedim ama seksen kaç diye çok fazla merak ettiniz. Çok fazla mesaj attınız bana. Ben de sizi kırmadım. Bu videoyu çekeceğim. Hazır mıyım? Evet, hazırım. Başlayalım. Çünkü ben gerçekten vicdanım rahat ve emeklerimin karşılığını almadığım bir sınav oldu, doğru. Ama yine de çok kötü değil. Allah'a şükürler olsun. O zaman ben size şöyle söyleyeyim. Genel kültürden beklediğim gibi altı yanlışım var. Bir tanesi coğrafyadan, bir tanesi vatandaşlıktan ve dört tanesi de tarihten. Yani ben genel kültürümün bu kadar iyi olacağını zaten sınavdan çıktıktan ve o sınavı değerlendirdikten sonra da yani sevinmiştim bunu açıkçası. Çünkü genel kültür çok çok iyi yapmışım. Netlerim iyi çünkü buna çok çalıştım. Tarihten sadece bu kadar yanlış beklemiyordum. dört yanlış benim için fazlaydı o çalışmaya göre. Hatta duvara yazı yazdığım bir video viral falan olmuştu. altı milyona yakın izlenmişti. İşte bununla hiçbir şey kazanamazsın sen tarzında binlerce yorum var yani o videonun altında. Neyse. Genel kültürün açıkçası çalıştığımın karşılığını aldığımı düşünüyorum genel kültürde. Sadece yanlış yaptıklarım ve boş bıraktıklarım arasında arkadaşlar şey var. Yani bildiklerim ama yanlış olmasın diye boş bıraktıklarım var. O yüzden o beni birazcık üzmüş olabilir ama gerçekten genel kültür konusunda çalışmalarımın ve doğru çalışmamın karşılığını aldım. Bunu biliyorum. Haksızlık edemeyeceğim kendime. Gerçekten netlerim genel kültür kısmı için iyi arkadaşlar. on sekizde on yedi coğrafya yapmak kolay değil. Bu arada coğrafyadan da o yanlış yaptığım bir soruyu ben boş bıraktım diye hatırlıyordum ama ben onu yanlış yapmışım. Yani işaretlemişim, yanlış işaretlemişim. Neyse, yapacak bir şey yok ama gerçekten coğrafyadan o ne bileyim on sekiz soruda on yedi yapmak bence gayet yeterli en azından. Ben bu şekilde düşünüyorum. Bence çalışan herkesin yapabileceği en zirve nedir? on sekizde on sekizdir. Ben on sekizde on yedi yapmışım. Bu konuda kendimi tebrik ediyorum. Vatandaşlık için dokuz tane vatandaşlık sorusu çıkıyor. Ben sekize bir yaptım. Yani o bir soruyu gerçekten ben yine boş bıraktığımı düşünüyordum. Çünkü sınavdan çıktıktan sonra şöyle bir psikoloji oluyor ya insanda. Bunu yapmamışımdır, bunu kesin arada kaldım, kesin boş bırakmışımdır diyorsunuz. Ama öyle değil. Siz o soruyu aslında işaretlemişsiniz sınavda. Vatandaşlık için de öyle oldu gerçekten. O bir soruyu da işaretlemişim ve yanlış işaretlemişim. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar tarihten yirmi iki doğrum var. Bir boşum var <laughs> ve dört yanlışım var. O dört yanlışın olmaması gerekiyordu. Neyse, buraları çok uzatmayalım. Yani kısaca ben genel kültür kısmında çalıştığımın karşılığını aldığımı düşünüyorum.
Ama genel yetenekten bayağı bir batırmışım. Yani genel yetenek netlerimi hiç söylemek istemiyorum o yüzden. Ya Türkçe beni mahvetti. Matematikten yaptığım bütün sorular doğru ama Türkçeden çok fazla yanlışım var. Ve bu yanlışların çoğu paragraf biliyorum. Ve her gün paragraf çözen biri olarak buna inanın ki çok üzüldüm. Ya o kadar üzüldüm ki yani neredeyse dokuz on ay boyunca her sabah kalkıp paragraf çözmek, ALES soruları çözmek, çıkmış soruları çözmek, o kadar paragraf çözmek, güne paragrafla başlamak ve karşılığında paragraf sorularını yapamamak, yani bilmiyorum, strese yenilmek çok hoş değil benim için, hoş olmadı, üzücü oldu, yani gerçekten üzüldüm buna. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Kısaca sonucumu merak ediyorsunuz biliyorum. Ben arkadaşlar seksen iki buçuk civarında bir puan aldım. Bu benim P on puanım. P üç puanım da, ben biliyorsunuz ki benim alanım yok. Ben P üçten ve P ondan. P onda işte eğitim bilimleri ve genel kültür genel yetenek. P üçte sadece genel kültür genel yetenek. Genel kültür genel yetenek puanım da yetmiş sekiz arkadaşlar. Ben genel kültür genel yetenekten sadece genel kültür genel yetenekten yetmiş sekiz almışım. Bu inanın ki Türkçenin yanlışından kaynaklanıyor. Yani genel kültürü ne kadar iyi yaparsanız yapın, o genel yetenekte batırdığınız zaman böyle bir sonuçla karşılaşabiliyorsunuz maalesef. Buna üzüldüm bilmiyorum ama dediğim gibi yapacak bir şey de yok. yetmiş sekiz de çok kötü bir puan değil. En azından yani seksen iki buçukta atanmama yeter mi? Muhtemelen yetmez. Geçen sene seksen üçle kapatmıştı yanlış hatırlamıyorsam felsefe grubu öğretmenliği. Bu sene kaç olur puanlar? Hiçbir fikrim yok. Yani biraz da nasip kısmet galiba bu işler. Onu da bilmiyorum. Ondan da emin değilim. Dediğim gibi benim puanım seksen iki buçuk. Aslında şöyle düşündüğüm zaman ben ilk video çektiğimde de ya yetmiş beş ile seksen beş arasında alacağım demişim. Videoyu izledim çünkü. Yani sonuçlara bakmışım, değerlendirmemi yapmışım ve demişim ki yetmiş beş ile seksen beş arasında bir puan alacağım. Bu da işte, e, or-, şey, ortalamaya bağlı, benim Türkçe netime bağlı bir şekilde ne kadar, e, alacağımı aslında tahmin etmişim ben. O yüzden bu sonuç bana aşırı böyle şok edici bir sonuç olmadı. Ama en azından böyle bir seksen dört, seksen dört buçuk falan beklerdim. Türkçeyi biraz daha iyi yapabilseydim bu olabilirdi. Ya da matematikten bir tık daha, e, zamanım yetişseydi ve daha fazlasını yapabilseydim. Çünkü hala iddia ediyorum, bunun için bana çok fazla kızan olmuş ama hala iddia ediyorum. Ben matematikte uğraşsaydım gerçekten yapabileceğim sorular vardı. Ya benim oradaki derdim uğraşsaydım yapabileceğim soruların var olduğunu söylemekti aslında. Neyse. Bunun için üzülüyorum. Hani yapabileceğim sorulara sürem yetmedi ve yapamadım. Bu beni üzdü. Eğitim bilimlerinde arkadaşlar dokuz yanlışım var.
Bu zamana kadar çözdüğüm denemelerde en çok yanlışımın çıktığı böyle on, on bir falan olmuştu. Yani daha sonra işte ben seksen doksana yakın eğitim denemesi çözdüm. Yani o yüzden şöyle dönüp baktığım zaman seksen doksana yakın eğitim denemesi çözmüş birinin dokuz tane eğitim bilimlerinden yanlış yapması bilmiyorum. Bazısı dikkatsizliktendi. Bazılarını gerçekten hiç görmediğim sorular vardı. Hiç duymadığım şeyler vardı. Birkaç tanesinde, birkaç soruda. Yani bilmiyorum, arada kaldıklarımı ben yapmadım diye hatırlıyordum ama yapmışım, yanlış yapmışım. Yani bilmiyorum, eğitim bilimleri beni çok üzdü. Çünkü çok çok farklıydı formatı. Sınavın formatı gerçekten çıkmış sorulardan çok çok farklıydı ve ben bunu hep söylüyorum. Ben çıkmış sorular üzerinden ilerledim eğitim bilimlerinde. Bu yüzden bu benim dezavantajım oldu. Yani asla eğitim bilimlerinden ilerlememem gerekiyormuş çıkmış sorulardan. O kadar deneme çözmeme değmedi açıkçası. Bunu söylemek zorundayım. Yani eğitim bilimleri için emeğimin karşılığını alamadığımı düşünüyorum. Ama yine de dokuz yanlış çok aşırı kötü değil. Evet, ama ben daha iyisini beklerdim. Dediğim gibi yani benim şu an eğer ki alanım olsaydı bu netlerle muhtemelen ben <laughs> doksanları, doksan ikileri görecektim. Çünkü alan, alan bir şekilde daha fazla etkiliyor ve ben alandan bir şekilde kurtarabilirdim bu durumu. Kendimi biliyorum çünkü. Ama alanım maalesef yok. O yüzden sadece genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri var. Ve bu ikisi bu şekilde geçtikten sonra yapabilecek başka bir seçeneğim yoktu. Alanı olan arkadaşlarım bu durumu iyi değerlendirip iyi sonuçlar aldılar. Ve bu buna gerçekten çok çok sevindim. Herkes emeğinin karşılığını alsın. Herkes iyi yerlere gelsin. Gerçekten benim tek derdim bu. Kimseyle herhangi bir böyle fesatlık düşünmem. Herkes emeğinin karşılığını alsın. Herkes iyi yerlere gelsin. Çünkü hepimiz çalışıyoruz, çabalıyoruz ve bir şeyleri oldurmaya çalışıyoruz. Kimse kimsenin hayatını bilmiyor. Ve şunu yazacaklar yorumlara, şunu biliyorum. O kadar çalıştın, neredeyse bir sene boyunca çalıştın, o kadar çalıştığını gösterdin. Gerçekten seksen iki buçuk mu aldın? Bunu yazacaklar yorumlara, biliyorum. Ya da işte hani sen K P S S değerlendirmende böyle böyle demiştin. Nasıl oldu, ne oldu şimdi yazacaklar. Bunu da biliyorum. Ama yani yapacak bir şey yok. Bu zaten K P S S değerlendirmemde söylediğimden farklı bir şey de söylemedim aslında. Türkçemin kötü geçtiğini söylemiştim. Matematik iyiydi benim için. Eğer zamanım yetseydi daha fazlasını yapardım. Ki daha fazlasını yapmış olsaydım şu an muhtemelen seksen sekiz seksen dokuzlarla bir puan almış olacaktım. Ve Türkçeyi bu kadar batırmasaydım paragrafları, dil bilgisini yapıp paragrafları bu kadar batırmasaydım gerçekten biraz daha yüksek olacaktı puanım. Ama dediğim gibi bazı şeyler kader kısmet. O sınav anı çok çok farklı. Siz her günde paragraf çözseniz ya da bu sınava deli gibi her günde hazırlansanız o sınav süreci, sınav günü, sınav anı çok çok farklı, çok çok başka bir şey yani. O yüzden bu konuda bilmiyorum beni anlayan olacak mı ya da nasıl düşüneceksiniz, ne düşüneceksiniz bilmiyorum. Ama inanın ki Kimse kimsenin hangi yollardan geçtiğini, nelerle savaştığını, nasıl çalıştığını bilmiyor. Sadece gösterdiğimiz kadarını biliyor, biliyoruz birbirimize. Ve gerçekten her şey böyle göründüğü kadar mükemmel değil. Herkesin hayatında sorunlar var. Ben gerçekten çok ağladığımı biliyorum. Yani bu sınav için gecemi gündüzüme kattım, işimden ayrıldım, bir şekilde arkadaşlarımla görüşmedim. Yani kendimden o kadar çok feragat ettim ki bu sınav için ve bilmiyorum, sonucun bu şekilde olması beni bir tık üzdü. Ama şunu da düşünüyorum. Yani yine de çok aşırı kötü bir sonuç değil. En azından genel kültürden bir şekilde <laughs> hakkımı almışım. Bunu düşünüyorum yani şu an yapabilecek bir şey yok. Bundan sonra nasıl ilerleyeceksin derseniz. Şimdi arkadaşlar ben hiçbir şekilde hiçbir arkadaşımın düşüncelerini etkilemek istemiyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ben aslında bunu paylaşmamamın, paylaşmak istemememin sebeplerinden bir tanesi de buydu. Çünkü benim bu konuda farklı bir düşüncem var. Ben şunu düşünüyorum. Ben yüksek lisans mezunuyum ve Öğretmenlik Akademisi diye bir şey ortaya attıklarında ben bu sınava başladığım ve neredeyse iki ayım falan kaldığı için bu sınava devam ettim, bu sınav yolculuğuna. Yani ben eğer ki Öğretmenlik Akademisi diye bir şey gelecek, iki yıl eğitim alacaksınız, işte on beş bine on altı bine yakın para alacaksınız ve sonunda tekrar bir sınava tabi tutulacaksınız. O sınavı geçerseniz öğretmen olacaksınız diye bir açıklamayı daha önceden duymuş olsaydım, bu sınava başlamadan önce duysaydım ben kesinlikle öğretmenlik için bu sınava hazırlanmazdım. Ya bu konuda netim. Bu zamana kadar hiç böyle bir şey söylemedim. Çünkü asla sizi etkilemek istemedim ama şöyle bir durum var. Ben zaten eğitimimi almışım ve bu saatten sonra gerçekten gidip herhangi bir eğitim akademisinde öğretmen olmak için eğitim alıp daha sonra onun sınavına girmem. Yani ben gerçekten böyle bir şey yapmam. Hani şu an bilmiyorum, sınav bir şekilde felsefe grubu öğretmenliğinin puanları işte seksene düşse, seksen bire düşse ve sen mülakata gel ama eğitim akademisine gideceksin, iki sene eğitim alacaksın deseler ben gitmem. Açık konuşayım bu konuda. Çünkü dediğim gibi ben bu konuda gidip tekrar eğitim almayı kendime reva ve hak görmüyorum. Bunu ben kendime haksızlık olarak görüyorum. O kadar okudum, o kadar bilmiyorum formasyonum var. Yani tekrar gidip bir eğitim akademisinde öğretmenlik için iki yıl eğitim almak üstüne üstlük, yani bu K P S S gibi zorlu bir sınavı geçip üstüne üstlük iki yıl eğitim alıp tekrar bir sınava girmek eğitim aldığın yerden ve tekrar onun sonucuna göre atanmak. Bilmiyorum yani hani komik geliyor bana açıkçası, açık konuşacağım sizinle, komik geliyor ve bu yüzden ben böyle bir şey olursa kaç olursa olsun puan, yani zaten eğer seksen bire ya da seksen ikiye kadar düşmezse ve seksen iki buçuk işte o seksen iki buçuğa kadar düşmezse o puan, Ve beni çağırmazlarsa zaten tamam, sıkıntı yok mülakata falan, ama seksen ikiye işte seksen bire kadar falan o puan düşerse ve beni mülakata çağırırlarsa ve <laughs> ondan sonra sen öğretmen akademisine gideceksin derseler ben gitmeyeceğim. Bu konuda netim. Kendimle de yüzleştim bu konuda. Dediğim gibi ben bunu kendime haksızlık olarak görüyorum ve böyle bir şey yapmayacağım. Ne yapacaksın derseniz çok güzel planlarım var. Sınav evet, bazılarımız için tek seçenek. Ama başka bir hayat da var dışarıda. Yani nasıl söyleyeyim? Ben bu sınava çok istedim hazırlanmayı. Çünkü bunca zaman, bunca sene tam olarak evde oturup çalışmamıştım. Çalışınca yapılabilecek bir sınav olduğunu biliyordum çünkü. Ve o yüzden oturup çalışmak istedim ve bu sene çalıştım. Ve asla ve asla içim o kadar rahat ki hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorum. Hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorum. Sadece o çalıştığım, sadece o çalıştığım altı yedi ayda belki İngilizce çalışsaydım şu an bambaşka bir yerdeydim. Belki bu sınava iki ay, üç ay kala polislik başvurusunu onaylayıp gitseydim o zaman belki şu an bambaşka bir yerdeydim. Ya bilmiyorum, hayat seçimlerden ibaret. Sadece bunlara birazcık üzülüyorum ama şu anda ilk yapacağım şey herhangi bir memurluk. Yani zaten puanım da çok düşük değil. P üç puanım da çok düşük değil. Dediğim gibi yetmiş sekizde herhangi bir memurluk düşünüyorum. Bu polislik de olabilir ama polislik biraz daha ileriki zamanda alım yapacak. O yüzden ne olur bilmiyorum ama herhangi bir memurluğa başvuracağım bu süreçte. Zaten şu an iki bin yirmi üç atamalarını beklememiz gerekiyor. Önce iki bin yirmi üç atamaları olacak, sonra iki bin yirmi dört atamaları olacak. Muhtemelen iki bin yirmi dört atamalarını yaparken iki bin yirmi beş sınav sonuçları açıklanmış olacak. Yani demek istediğim şey şu, önümüzde çok uzun bir zaman var. Benim de önümde çok uzun bir zaman var. Ben şu an şunu düşünüyorum, ilk önce İngilizcemi geliştireceğim. Daha sonra puanımın tuttuğu herhangi bir memurluk ve özellikle şehir dışı. <laughs> İstediğim tek şey bu. Ve gideceğim. Bu kadar. Tekrar hazırlanacak mısın bu sınava? Hani memur oldun gittin başka bir bölümden memursun artık. Bu sınava tekrar hazırlanacak mısınız dersen, hazırlanacak mısın derseniz ben eğer <laughs> eğitim akademisi gelirse yine hazırlanmam. Ama gelmezse o zaman bir düşünürüz belki. O da elimde mesleğim olur. Gerçekten devlet memuru olurum ve param her ay tıkırında <laughs> bankama yatar. O zaman bunu yaparım. Yani hiçbir şeyden bu şekilde bu seneki gibi feragat edip böyle bir şeyi bir daha yapmayı düşünmüyorum. Ben dediğim gibi bu akademi hakkında benim düşüncelerim bunlar ve bunu sizi etkilememesi için söylemek istemiyordum bu zamana kadar. Ama çok fazla mesaj aldım. Bine, belki bin beş yüze yakın mesaj attınız bana Instagram'dan. Hem sonuçla ilgili hem ne yapacağımla ilgili. O yüzden sizinle paylaşmak istedim çünkü siz benim yol arkadaşım oldunuz bu süreçte. O yüzden şunu da söylemek istiyorum. Lütfen yorum yaparken Biraz naif olalım, <laughs> olur mu? Yani zaten yeterince üzgünüm. Biliyorum aşırı kötü değil puanım. Ama daha iyisini bekliyordum. Yani en azından yetmiş beş ile seksen beş arasında dediğim puandan en azından seksen dört buçuk olsaydı yine benim için kafi olacaktı. Ama dediğim gibi yapabilecek bir şey <laughs> yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin de sınavınız iyi geçmiştir. Kaç aldığınızı yorumlarda bizimle paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Ya da düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Dediğim gibi lütfen yorum yaparken nazik olalım, olur mu? <laughs> Üzülüyorum çünkü. Ya bu konuda üzül-, üzüleceğim yapacağınız yorumlara. Çünkü gerçekten benim için çok zorlu bir süreçti. Yani o kadar, o kadar çok çalıştım, o kadar çok çaba harcadım, o kadar motivasyonla çalıştım ve o kadar böyle emek harcadım ki o yüzden hani sizin yapacağınız en ufak bir yorum bile benim için çok çok önemli olacak. Diyeceğim ki hani keşke çalışmasaydım Minel, bak demek ki olmuyormuş. Şey getireceğim kendimi. O yüzden lütfen yorum yaparken daha dikkatli yorum yapın. Sizden tek ricam bu. Dediğim gibi siz benim yol arkadaşım oldunuz bu süreçte. Ben size bazen destek oldum. Siz bana destek oldunuz. Her şey için teşekkür ederim. Bu kanalda da ben artık hayatımla ilgili şeyleri paylaşacağım. Belki istediğiniz videolar olursa yorumlara yazarsanız onları sizin için çekerim. Umarım kalbiniz gibi bir hayatınız olur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.